Herkese merhaba. Bugün e, veganizm nedir? Vegan kime denir? İnsanlar neden vegan olurlar? Bu konuyla ilgili konuşacağım. Bugün e, konuştuğum şeyler kendi fikirlerimden bağımsız olacaklar. Yalnızca nesnel şeylerden bahsedeceğim. Veganlık hakkında ben ne düşünüyorum? Ben neden vegan oldum? Bu konuyla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Veganlık ya da veganizm çeşitli nedenlerle hayvan kökenli e, gıda, giyim ve tüm yan ürünlerin kullanımını reddetmektir. Vegan kavramı ilk olarak bin dokuz yüz kırk dörtte The Vegan Society adlı derneğin kurulmasıyla ortaya çıkmıştır. E, vejetaryen kelimesinin hayvan tüketimini, e, tamamıyla reddeden insanlara uygun olmadığı düşünülerek vejetaryen kelimesinin ilk ve son hecesi birleştirilerek vegan kelimesi elde edilmiştir. Bir de size The Vegan Society'nin veganlık tanımını okumak istiyorum. Hayvanların gıda, giyim ya da başka amaçlarla maruz kaldıkları sömürü ve zulmün her türlüsünden uygulanabilir olan en mümkün mertebede kaçınan ve buna ek olarak insanların, hayvanların ve, e, çevrenin yararına hayvan kullanımını içermeyen alternatifler geliştirilmesine ve kullanımını destekleyen felsefe ve yaşam biçimidir. Beslenme söz konusu olduğunda hayvanlardan tamamen veya kısmi olarak elde edilen tüm ürünlerin reddedilmesini ifade eder. Bu, e, pek çok insan tarafından kabul edilen doğru bir tanımdır. E, bu arada ara ara notlarıma bakıyorum bir şeyi atlamak istemediğim için. E, veganlar yalnızca gıdada, e, hayvan kullanımını reddetmezler. Aynı zamanda giyimde kürk, deri, ipek gibi kullanımını reddederler. Aynı zamanda, e, sirklere, boğa güreşlerine, hayvanat bahçelerine gitmeyi de reddederler. E, kozmetikte hayvanlar üzerinde test yapmayan markalardan alışveriş yapmaya ve gene kula-, e, kullandıkları ürünlerin içerisinde hayvansal ürün olmamasına dikkat ederler. Genel olarak hayvanlara dolaylı veya dolaysız olarak zararı dokunabilecek tüm kav-, davranışlardan kaçınırlar. İnsanlar üç farklı nedenden ötürü vegan olurlar. Bunlardan bahsedeceğim bir de. E, ilk grup etik veganlar. Bu vegan, bu insanlar hayvanların insancıl olmayan şekilde kullanılmasına karşıdırlar. Ee, hayvanların da duyguları ve düşünceleri olduklarını bilerek onlara zarar vermeden yaşamaya çalışırlar. Düşünüldüğü gibi en büyük zulmün hayvanların öldürülerek, e, yenmesinde ve vejetaryenlerin aslında mantıklı bir hareket yaptıklarına ama veganların çok aşırı olduklarından bahseder herkes. Fakat süt endüstrisindeki veya yumurta endüstrisindeki hayvanlar kesimhane, kesimhanelerdeki hayvanlardan oldukça kötü durumdalar. Çok daha uzun süre işkenceye maruz kalıyorlar ve bu işkencelerin sonunda zaten ulaştıkları yer gene kesimhane oluyor. Bir de vejetaryen olan insanların düştüğü bir hata da var. Bu da Hayvan yemeği reddetseler bile deri ve kürk satın almaya devam ediyorlar. Ee, nasıl olsa hayvanlar öldürülüyor ve bu deri ve kürk öldürülen hayvanlardan arta kalanlardan yapılıyor diye düşünülüyor sanırım. Ama oldukça kötü şartlarda bulundukları için onların derileri ve kürkleri kullanabilecek durumda olmuyorlar. Bu yüzden deri ve kürkü kullanılabilecek durumda olacak, e, yeni hayvanlar üretiliyor. Bu endüstrisi kendi hayvanlarını ayrıca üretip onları kullanıyor. İkinci grup insanlar da çevresel faktörlerden ötürü vegan oluyorlar. Hayvan endüstrisinin çevresel zararı akıl alamayacak boyutlarda. Bunları bir araştırmaya başladığınız zaman gerçekten çok şaşırırsınız. Bunu size anlatabilmek için birkaç örnek vereceğim şu an. Vegan beslenen bir insan her gün dört bin yüz altmış beş litre su, dokuz kilogram karbondioksit eşdeğeri, üç metreye yakın üç metrekareye yakın ormanlık arazi, yirmi kilogram tahıl tasarruf ediyor ve duyguları olan bir canlıyı ölümden kurtarıyor. Vegan olarak sadece bir günde tasarruf ettiğiniz miktar bunlar. bir litre inek sütü için bin litre temiz su kullanıldığını söyleyeceğim. yirmi vegana karşın bir etobur beslenmek için aynı büyüklükteki araziden besin ihtiyacını karşılar. Dünya üzerinde salınan azot gazının çok büyük bölümü gene hayvan endüstrisindeki fabrikalara ait. Bu konuyu daha fazla uzatmayacağım. Kendiniz araştırarak veya aşağıda bu konuyla ilgili ayrıntılı linkler bırakacağım. O linkleri inceleyerek daha ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bunun dışında üçüncü bir grupta sağlık için vegan olanlar. Aslında bu gruba tam olarak vegan demek mümkün değil. Çünkü veganlık e, hayatının tüm alanlarından hayvan kullanımını çıkartmaya dayalı bir felsefe. Sağlık için vegan olanlarsa daha çok e, bitkisel beslenme diye geçer. Beslenmelerini olabildiğince bitkisel tutmaya çalışırlar. Hayvansal ürünlerin sağlıklarını etkileyeceğini düşünerek bundan kaçınırlar sadece. E, hayvansal ürünlerin e, kalp damar hastalıkları, diyabet, yüksek tansiyon, e, bazı kanser türleri, kronik hastalıklar ve pek çok büyüklü küçüklü hastalığın riskini arttırdığı ortaya konulmuştur. Özellikle kalp damar hastalıklarında hayvansal ürünlerin payı inanılmaz büyüktür. Bunun dışında hayvanlara ucuz protein kaynağı olduğu için soya veriliyor ve bu soyaların hayvan ve hayvanlara verilen soyaların içinde G D O olup olmadığı kalitesi hiç, hiçbir kurum tarafından e, denetlenmiyor. Hayvanların yediği yemin ne kadar kaliteli olduğunu veya ne kadar kalitesiz olduğunu bilmemiz mümkün değil. Bunun dışında süt endüstrisindeki ineklerin memelerine makineler bağlanıyor ve bu makineler çıkarılmıyor. Bu makineler aynı yerde durarak orada yaralanmalar, yaralanmalar ortaya getiriyorlar ve bu yaralanmalar enfeksiyon oluşmasın diye sürekli ineklere antibiyotik veriliyor. Bu antibiyotik de ineklerin kanından süte de geçiyor tabii ki.
Aynı zamanda e, bu yaralarda iltihap oluşuyor. Ne kadar antibiyotik verilse bile. Bu iltihaplar da süte karışıyorlar. Aynı zamanda orada kanama olduğu zaman o kan da süte karışıyor. Ee, ve bu süt, ineğin sütü aslında kendi yavrusu buzağının büyümesi için olduğu için içerisinde oldukça fazla hormon bulunuyor. Bu hormonlar da süte geçiyorlar doğal olarak. Ve bu süt pastörize edildiği zaman içerisindeki sadece mikroplar öldürülüyor. İltihap, kan, hormonlar ve antibiyotik içinde barınmaya devam ediyor. Kutulu sütlerin tamamı bu şekilde üretiliyor. Ve bu alınan sütlerin sağlığa hep süt çok yararlıdır, süt tüketmelisiniz, kalsiyumunuzu nereden alacaksınız gibi sorular soruluyor. Fakat bu kutulu sütlerin sağlığa yararından çok zararı olduğu belli bir şey. Bu konuyu çok çok daha uzatabilirim ama biraz e, videonun uzun olmasından çekinerek kısa kesmeye çalışıyorum. Burada verdiğim bilgilerin hepsinin linklerini aşağıya bırakacağım. Oradan daha ayrıntılı biçimde inceleyebilirsiniz. Ve e, eğer bu konuda sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Mutlulukla cevaplarım. Eğer bu konuda tartışmak istediğiniz bir şeyler varsa bilimsel veriler dahilinde tartışmaya her zaman hazırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.